Pekala. Hayır. Bunu seyrettik. Bunu da seyrettik. Bunu da seyrettik. Bunu da seyrettik. Aa, burada bir film var. Ne yazıyor? Şimşek 12. Piston kupasını alıyor. Ha, bu film harika. Bunu dostuma göstermek için sabırsızlanıyorum. Acaba Mater nerede kaldı? Bilmiyoruz. Gelse de iyi olacak. Bir film keyfi yapak dedik. Gelmedi. Gelir Francesco. Sabret. Sabredemem McQueen. Çazdırmak istemiyorum ya. Filmimi yapamadım sizin yüzünüzden. Aa, bilmiyorum. Kendi telefonu kendim bu.
Ama bu verdi.
Filmi zaten attılar. Bakın ne var burada? Mater o ne? Bilmiyorum ki dostum. Ginny, Bitch, Body, Sparks. Bakın film getirdik. Mater taksana şunu. Olur arkadaş. Olur. O iş bende. Bu ne? Make the be. Be the the hı hı hı. İşte bu. Ha. Hızım kaç çıktı? Vay be dostum, bugünkü yarış için heyecanlı mısın? Heyecanlıyım tabii dostum. Bu yarışı yıllardır bekliyorum. Heh. İyi yarışacağından eminim Şimşek. İyi yarışın Francesco. Çünkü ben yılların yarışçısıyım. Yılların yarışçısı mısın? Heh. Onu zaman belirler Şimşek. Ve <laughs> ne yarışı? Vay be arkadaşlar, geldiniz değil mi? Bu yarışı kaçıramazdık Şimşek. En iyi yarışı olan 12. Piston Kupası'nı alacağız. Vay be, bu senin için büyük bir şey olmalı. Evet, hatta burada kedi diyarında olacak. Yarış mı? Heh, yarışı gerçekten seviyorsun Şimşek. Evet sen miydi? <laughs> Dostum bir numaralı yarışçı. Sağ ol Mater. Heh. Orası kesindir. Kesin tabii. Ama bence yarışmanın tek de amacı bu değil. Yarışmak için yarışmıyorum. Eğlenmek için yarışıyorum. Hem zaten yarışın amacı bu değil mi? Eğlenmek. Evet dostum. Hı hı. Eğleniyorsun. Sen, arkadaşlar bana güveniyorsun. Ben de kendime güveniyorum. Peki ya. Ay, yarışa başlamak kaç kaldı? Kaç gün kaldı? 2 gün. Şimşek. Şimdiye de oluşmaya başlar yarışçılar. Hı hı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dı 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 dın. Dı dın. Dın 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 dın. Dı dın dı dın dın dın. Dın dın. Dı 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 dın. Na, na, na. Hmm. Na, na, na. Ve Dino Kedi Diyarı 12. Piston Zaferi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Bob Carter ve yakın arkadaşım Dark Katit'te yarışın tarihin tam ortasındayız. Ya basızım resmen tepeye vurdu. Daha fazla heyecanlı bir ay alırsa buradan beni çekici yardımına çıkarırlar. Çok haklısın diyor. Bugünkü yarışta Şimşek Jackson'a tekrardan birinciliği kovalayacak. Bu iki sezon şampiyonunun yarışması gerçekten dillere destan oluyor. Townsville ve Los Angeles ve diğer pistlerdeki başarısı Şimşek'in harika yarışması anlamına gelmişti. Evet Daryl. Bu sefer Kedi Diyarı'ndayız ve orada yarışacak kesin. Evet, yarışmacılar sponsorluklarıyla konuşuyor. Yarış başlayacak birazdan. Dur. Şimşek iyi yarışacaksın. Sağ olun arkadaşlar. Mater nerede, ben onu göremiyorum. Gelir gerçekten mi? <laughs> Villa. Evet, çekilin, affedersiniz. Pardon Jenny, pardon BC, pardon Sparks, pardon Villa, pardon Frank. Hey hey. Bitirişi 95. Vay be Mater. O sakkıyı ne zamandan beri takıyorum? Hı? Şampiyon oldu da gerisini sorma Şimşek. Sağ ol Mater. Hey Şimşek, hop pişt McQueen. Ne? Yine gel. Ne diyeceksin Jackson? Bu yarışı kesinlikle ben kazanacağım. Ne? Orasını durum gösterir. Zamanın ilerisine yarışacağımdan kesinlikle eminim. O zaman bu anonsu duymamışsındır. Yarışmacılar piste çıkın. Hem de hemen. Neyse, yarış pistinde görüşürüz.
Ben gidiyorum oğlum.
Ve tüm arabalar dizildi. Hey Şimşek, efendim Cini. Sen bizim şampiyonumuzsun. Sağ ol Cini. Ve Dex de başlangıç bayrağını sallamak için geldi. Seyirciler çoktan hazır ve yarış başlayacak. Ve ışık yandı. Ve işte Kedi Diyarı Parkı'ndan çıkış gerçekleşti. Bu sezon harika olacak. Hadi dostum, hadi Şimşek. Bitir şu kazan şu yarışı. He, rahat bir birincilik gelecek. Göreceksin kim kimin birinci olacağını. Ne? Şimşek, geçemezsin beni. Oo, yarış iyice kızıştı. Evet Bob. Bayağı iyi. McQueen iyi başlangıç yapmıştı. Ve işte sıkı durun millet, yarışlar tek yöne geliyor. Burada geçmesi imkansız olabilecek pistlerden birisi. Yarışmacılar burada söylemek gerekmiyor. Ve işte toprak piste geliyor. Oradan atlatabilirler. Ve işte toprak piste doğru geliyorlar. Toprak pist mi? Duydunuz mu ne dediğini? Duyduk Francesco. Ne yapacağız? Şimşek toprak piste başarılı olursa bu yarışı kazanabiliriz. O zaman Mater ne yapacaksın biliyorum. Ne yapacaksın? İyice de öğren Cini. Ekip şefi Mater hizmetinizde. Şimşek efendim Mater. Beni duyuyor musun? Tamam. Hı. Toprak piste giyeceğiniz. Hudson taktiğini uygula ve Jackson'a hak ettiği başarıyı al. Tamamdır Mater. Ve işte giriş tamamlandı. McQueen ikinci, Jackson birinci, diğer araba Bully üçüncü olarak piste yarışa girdi.
Harika yarıştığını gerçekten söylemek gerek. Eyvah! Jackson toprak pistte bayağı bir zaman kaybedebilir. McQueen ise bu durumdan hemen yararlandı. Ve şimdi Jackson'ın toprak pistten çıktı. Herkes toprak pistten çıktı. Ve harika yarış devam ediyor. Sıkı durun millet, artık 7 Diyar Parkı'na girecek yarışmacılar, araba yarışmacılar. Mate, iyi taktikli Mater. Şimdi Roman'ı de geri dönebilirsin. Ve işte giriş tamam. Şimşek giriyor. Jackson ikinci olarak giriyor. Bu da üçüncü ve diğer arabalar en sonuncu. Bobby ile Warrior Rush girdi. Oo, Warrior Rush ekibiyle bayağı sorunlar yaşadığı kesin. Ama bir aralar Şimşek'te harika ekip yapmıştı Darrell. Ve McQueen Dex final bayrağını çağırıyor. Son tura girdi. Son tur bitiyor. Yarışı kazanan Piston Kupası'nın sahibi olur. McQueen harika bir yarışta onları yenecek gibi duruyor. Harika bir yarış olacağından kesinlikle eminiz. McQueen iyi yarışıyor. Şimşek birinci olmak için liderliğe koşuyor. Bitiş bayrağı hala havada. Ve geçen ilk yarışmacıyı bekliyor. Ve McQueen mi olacak, Jackson mı? İkisi de kaporta farkı tampon tampona gidiyor. Diğer arabalar en sonuncu olarak Kedi Diyarı Parkı'na giriş yapıyor. Bayrak sergileniyor. Ve kazanan McQueen oldu. Jackson ise ikinci olarak yarışı bitirdi. Ve işte ilk olarak McQueen bitiş çizgisini gören ilk yarışçı oldu. İşte yarışma dediğin böyle yarışılır. Dıdın dırıdıdın dıdın dırıdıdın. Hehe. Dıdın dırıdıdın dıdın dırıdıdın dıdıdıdın. Bravo Evyako. Aferin sana dostum. Harika yarıştın Şimşek. Şampiyonumuz. <laughs> İyi denemeydi. Harika yarıştın Şimşek. Grand Prix'si bir hayli gururlandırdı. Devam et işte böyle. Boşuna yarışı demiyorlar. İyi dedin onu Jeff. <laughs> Dıdın dırıdıdın dıdın. Vay be, kazandı. Aynen 95.
Vay! Yarışı kazandım. McQueen harika bir zafer aldı. Şimşek ve dostları harika bir zaferin ardından iyi bir zafer daha aldı. Hey evlat! Hey dostum, topla da gel. Kay bir harika gururlandırdı. Türkiye'de yarışı senle gurur duyuyor. Sağ olun arkadaşlar. Bende hala yetenek var. He Dak. Hey Dak, sen de burada olsaydı seninle gurur duyardı. Buradan eminim Şimşek. Gerçekten mi dostum? Evet Şimşek. O gördüğü en iyi araba yarışçılardan bir tanesisin. Sağ ol dostum. Al, bunu mağaraya dönerek partiye kutlamaya ne dersiniz? Olur. <laughs> Ben mağaraya dönünce tek bir şey ekliyorum sadece burada. Ne o da Francesco? Hadi partileyelim. <laughs> İyi dedin onu. Dıdın dırıdıdın. Dıdın dırıdın. <laughs> Fif fif. Aa, Garson Mater. Vay be, şurada wasabiler varmış. Yine o wasabi. Ya Storek bir tane versen ne olur ki? Hayır, wasabi sana yasak ha. Neyse, parti yap. Partiye katılacağım mı? Dur. <laughs> Aferin sana dostum. Dur. Vay be, hayat en iyi filmlerden bir tanesiydi. Evet. Ben aslında şu zafere bayıldım. En sonunda Mater'ın verdiği o taktik var ya. Süper ötesiydi. Sağ ol. Harikaydı Francesco. İyi yarıştığımın bir kez daha resmiydi. İyi dedi onu Şimşek. <laughs> Kimin? O benim en sevdiğim yarışçı. Sağ ol Mater.